Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Öldüm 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 öldüm. Yar kıymetin neden bildim. Bunda benim suçum yoktu. Sen çağırdın ben de geldim. Günaydın, günaydın Hülya'cığım. Sandık sandığa dayalı, bilmem neye neye bağlı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağı kaşı boyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağı kaşı boyalı. Öldüm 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 öldüm. Yar kıymeti neden bildim? Bunda yoktur benim suçum. Ula sen çağırdın da ben de geldim. <laughs> Ay ay efendim. Sahte sevgililer terk ettiğinde benim yokluğumu anlayacaksın. Beni başkasıyla her görüşünde. Ay, ay efendim. E saat kaç olmuştur? E bakıyorum arkaya. E 9'a 20 mi var? Kaç var? Anlamıyorum. E dönüp de bakmam lazım.
9. 9:20. Yok. 9'a 20 var. E bakalım. 5, 10, 15. 9'a çeyrek var. 9'a çeyrek var. La la lay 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 la la lay. Şşt. Tat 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 tat. Yapma, yapma, yapma. Yapma da yapma, yapma. Cık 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 cık. Kız Aruşka. Aa! Ama tam böyle yapıyorsun işte. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Çocuk okula gidiyor. Gel buraya. Tamam gel buraya gel. Gel çocuk okula gidiyor. Lay le le lay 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 le le lay lay le le lay. Gel yanıma gel. Gel. Bugün sana şey alacağım. Bulabilirsem. Ne alacağım? Gel kız. Buraya gel. Yanıma gel. Gel yanıma, seveceğim seni. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel. Hobbit anne. Hobbit anne kızım bu taraftan gel. Gel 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 gel. Bunu da şöyle koyalım kız. Ha. Gel. Hobbit anneye arışka kurbane. Hayrane hayrane. Lay la la lay lay la lay lay. La la lay lay. <laughs> Ay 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 efendim. E kız ne yapsın işte görüyorsunuz efendim. E kurban olsun anne buna le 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 hayrane. Lay la la lay lay la la lay lay la la lay la la lay la la lay la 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 lay la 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 lay. Efendim merhabalar, ne yapıyorsunuz? İki tane kahve içtim. Ondan sonra birazdan çıkacağım efendim. Evet. Birin Serdar'cığım hoş geldin. Şey uyanmadı herhalde değil mi? Uyandı mı? Burada mı? Ver Allah'ım sabır ver. Sabrı bitmiş kullara. Ver ya Rabbim sabır ver. Sabrı bitmiş kullara. Bin bir azapta versen, bin bir çilede verse, sabır da ver onlara. Allah'ım ver ya Rabbim sabır ver.
Köpeğimin önünde bir sürü mama var orada. Tabaklarında suları var. Her şeyi var. Sen ne zaman gördün de benim köpeğime mama vermediğimi? Gecenin geç saatinde çıktım. Bak bir videoda izle dün. Gecenin geç saatinde çıktım gittim de şeye kapıya kedilere köpeklere mama götürdüm. Gecenin geç saatinde dolma yaparken. İzle o videoyu YouTube kanalımdan canım. Bende mi? Alzheimer mi var bende? <laughs> Ne diyorsun ayol sen? Neredeysen kurban nedirsen? Ha, özel veterineri var kızımın. Evet. Yok ki gerçekten. Bak o kadar yemek tarifindeydim mutfakta. Çıktım gecenin geç saatinde efendim. Baktım ki hava çok soğuk. Güzel böyle bir şeyler hazırladım. Böyle tavuk koydum içine, pilav, pirinç pilavı. Ondan sonra kuru mama aldım götürdüm yukarıya, kapıya bıraktım efendim. Aynen aynen canım aynen. Doğru söylüyorsun. Sende de kedi mi var köpek mi var? Ne var? Ne var canım sende? Ha, bahçeli evde mi besliyorsunuz? E biliyorsunuz ki ne yani büyük köpekler dairede beslenmiyor efendim. Binada beslenmiyor. Ya müstakil eviniz olması gerekiyor ya da gecekondu ya da bahçeli. Ha, patronunuzun bahçesi, anladım. Özel şoförüsünüz. Hmm, güzel. Yo, benimki küçük. İşte. Demek kız kurban olsun annesi. Valla bulabilirsem buna taşlık alacağım bugün. Sor. Ne dersen? Ne dersen kurban, ne soracak? E sor. Ne bekliyorsun? Gülnihal merhaba. Kohna. Kraliçe merhaba.
Ya Allah aşkına bir sorduğun şeye bak ya. Kimsin sen ya? Kimsin ya? Kesinlikle demek ki sen yapmışsın ki onu bana soruyorsun. Bak köyüne, ojeler nasıl, beğendin mi? <clears throat> O dediğin kişiyi ben tanımıyorum ki. Kim söyledi? Kim kim? Adı ne? Adı. Adı ne? Aman. Evet kız ağzına şey yapsana, madilik yapsana. Ben buradan lıkamıyorum. Aa. E ne konuşayım şimdi ben buna, ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim yani? Ha? Ne? Amanında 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 lay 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 lay. Tren gelir hoş gelir yar yar aruşka. Evet efendim, hayranlarım tek tek madilik yapmaya başladılar efendim. <laughs> Nedir bu? Ben anlamış değilim ha. Anlayan var mıdır? Nedir bu? Nedir? Aa, doğru bir şey de anlayamıyorum ki cevabını vereyim. Ne?
Ben de. Aa. Dur kız bir Aurora bir sipsi daha içeyim de. Ah efendim, ah ne yapacaktım kız, bir sipsi daha alıkayım bari. Hmm. Dama vurdum bir tepik, damın direği kepik. Dama vurdum bir tepik, damın direği kepik. Hocam merhabalar, merhabalar, iyi çalışmalar. Şimdi birazdan çıkacağım hocam. Ondan sonra ilaçlarım geldi mi? Geldiyse alayım, olur mu efendim? Gel Zeynep, gel canım. Tam da çıkıyordum, gel. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. Merhabalar.
Merhaba hayatım, merhaba. Ne yapıyorsun?
Ya, Zeynep şeye gidiyorum ben, postaneye gidiyorum. Dün iki tane menajer kolim gelmişti.
Evet.
Elimden gelen budur. Burada bir tane takım elbisesi vardı, gömleği vardı. Onu poşete koydum. Orada kargolattıracağım, göndereceğim Mehmet abiye. Bir de yani yalan olmasın, 300 TL gönderebileceğim ona.
Anladım.
Velat'tan da gelmedi, yok.
Yok, Velat dün senden haber beklemiş.
Ben yazdım ama ben yazdım ona, yok.
İletişime girme. Yazdın mı ona? Tamam şey ya, Velat'la ben görüştüm. Dedi ki tamam ben halledeceğim. Gelirse birazdan şey yaparım ben. Velat dün çünkü dedi ki Sibel Hanım'a dedi ulaşamadım. Dün ben seni de görmedim Sibel. Uyuyordun hep.
Tamam evet. Ama şey ben ona istek attım. Özelmiş hesabı. Ondan dolayı şey olmadı.
Hı hı. Belki aile hesabıdır. Aile hesabıdır ya, belki kabul etmemiştir. Ama şey Velat birazdan gelirse yine ben söylerim ona.
He, söyle hazır postaneye gitmiş gene şimdi.
Yok yok, o şimdi gelir ya. Şey Sibel, şey diyecektim ben sana. O yüzden beni yukarı al dedim. Fulya. Arkadaşlar Fulya bana, Sibel sen de bilirsin.
İsim verme, prim vermeyelim, prim vermeyelim.
Yok yok yok, isim vermeyeceğim. Şimdi beni bir arkadaş
Hayır, bunun ismini verme. Bunun ismini verme.
vermeyeceğim.
Yaptığı yanlış.
Vermeyeceğim de <clears throat> bu bana bir hesap vermişti ya. Hesap vermişti. Sen biliyorsun hani Zeynoğlum diye hesap vermişti. Hani ben oradan giriyordum ya senin canlı yayınına. Şifreyi de değiştirmemiştim ben. Arkadaşlar iyi dinleyin burayı. Bu benim arkadaşıma yazmış. Arkadaşım şimdi bana dedi ki Zeyno bu sen misin? Dedim yok ben değilim. Bana ekran görüntüsü attı. Adama neler yazmış. O ekran görüntüsü bende şimdi. Ben de şifreyi değiştirmemiştim. Bakın. Hanımefendi sen benim adıma adamla konuşmuşsun da benim adamla hiçbir alakam yok. Ben şimdi çıktım bak seni nasıl burada yalancı çıkarıyorum. Sen nasıl bir hainsin de girmişsin adama neler yazmışsın. Hiç mi utanmıyorsun? Adam diyor ki ben şok oldum diyor. Bu nasıl bir yazışma? Ya hiç mi insanda duyun duyun kültürlü ve edepli ve kaliteli dediğiniz insana bakın. Güvenip şifreyi değiştirmiyoruz. Adama neler yazmış. Adam bana ekran görüntüsü attı diyor Zeyno bu sen misin? Dedim adam gerçi benim yapımı biliyor, inanmadı da. Ne oldu? Yalanını ortaya çıkardım. Seni şimdi gidip devlete ben versem benim yerime sen böyle millete yazı yazmışsın. Yapacağım ben bunu, ekran görüntün geldi. Sen kimle dans ediyorsun? Hayırdır? Bizi varoş, bizi böyle gundi gibi görmeyin. Gundiler de adamı ters köşe yapar yani. Hiç kafanızı yormayın siz. Ya yeni uyandım, gözümü açtım bir baktım Sibel. Adam bana ekran görüntüsü attı. Hayırdır? Allah'tan ki adam bizi seven sayan biri dedi ki Zeyno ben inanmıyorum. Biz şifreyi değiştirmedik. Biz itibar etmişiz sana. Sen kalkıyorsun. Hayırdır yani.
E şimdi bu yaptığın cacığı kusura bakma. Ben değil ama ben seni bak seni de dosya eklettireceğim. Sen hayırdır kimle dans ediyorsun?
Hı.
Sana bacı dedik.
Adamların hakkında kalkıyorsun, isim vermeyeceğim. Suç duyurusunda bulunacağım diyorsun. Bir bakıyoruz oradasın.
Ya Sibel.
Bir bakıyoruz oradasın. Haklarında suç duyurusunda bulunmayıp gitsen sana bir şey demeyeceğiz. Bir de bizi orada kötülüyorsun Zeynep'le beni.
Sibel şimdi gözümü açtım, adam bana ekran görüntüsü attı. Neler yazmış ya? Ayıptır kızım sen hayırdır yani. Hayırdır diyeceğim ben sana. Sen benim bütün sayfa arkadaşlarıma şimdi benim hesabım gibi şey yazar. Hayırdır yani. Hayırdır ya, hayırdır.
Hesap sendeyse değiştir o zaman.
Sen kimle dans ediyorsun? Bir sen eksiktin, sen de girdin. Allah'tan ki insanlar benim yapımı biliyor. Biz şifreyi değiştirmedik. Biz sana itibar etmişiz. Senin gibi kalleş değiliz. E şimdi çıktım ben seni böyle işte böyle arkadaşlar. Bu Zeynoğlum hesabından bakın ben şimdi o vermişti çünkü bana. Bakın hesabı o bana verdi. Hepiniz de şahitsiniz. Birkaç kere Sibel'e oradan geldim ben. Bakın kendiniz de şifreyi çünkü ben değiştirmedim. Ya o hesabı verdi diyorum Gülnihal. Şifreyi o biliyor. Hala senin beynin mi almıyor? Ekran görüntüsü atacağım. Adama neler yazmış. Hayırdır kızım sen bizi küçük düşürüyorsun. Sen küçük düşürmüyorsun. Sen kendini küçülttün. Millet benim yapımı biliyor çünkü. Koca kazık kadar kadınsın. Bak ben uykudan yeni kalktım. Ben uyurken bile iş çeviriyorsunuz ya. Ayıptır size ya. Tüh. Bu kadar mı size dert olmuşum? Dert olmuşsam iyi olmuşum. Hadi. Gitmiş Zeyno'nun hesabından daha kimlere yazmışsın Allah bilir. Dur şimdi onlar da bana dönüş yapacak. Dur sen dur. Utanmadan karşıdaki insanlara yazmışsın benim adıma ya. Gülücük atan yaratıklar. O gülücükler size girsin.
Zeynep ben şimdi çıkıyorum. Sen kendin aç. Ben de yolda açacağım giderken.
Tamam hayatım. Tamam. Sadece bir saniye bir şey söyleyeyim kapat tamam. Arkadaşlar bakın Zeyno'nun üstünde resim olmayan hesap şifresi bu hanımefendi de biliyor. O kendisi bana verdi. Bakın o kendi bana verdi. Saçma salak şeyler millete yazmış. Allah'tan ki arkadaş bana dönüş yaptı. Ekran görüntüsü de bana attı. Çünkü dedi Zeyno'nun dedi ben inanmadım. Sağ olsun.
Dedim ben değilim. O zaten bakın ya gözümü daha yeni açtım, şok oldum. Kız sen utanmıyor musun koca kazıksın kız? Yaptığını 5 yaşındaki çocuk yapmaz. Bak sana bacım dedim. Ne bacım lan? Pih, kalleşin önde gidenimsin. Neyse Sibel, ben kendim açacağım yayın. Sen kapat istiyorsan. Uğraşmayın arkadaş.
Zeynep, Zeynep sen şeye arkadaşa ulaş.
Şizofreni ruh hastaları.
Yaz, sen de kayıtlı ya. Sen de şey ya. Hesabı gizli.
O zaten hayat şey Velat'ı diyorsun.
Tamam mı?
O zaten yayına gelir.
Ha. Ona yaz sen.
Gülücük atanlar.
Ya.
Açın da birinize gülün. He? Alttan böyle gülücük atıyorsunuz ya. Diyor ki sap döner, keser döner. Gün gelir hesap döner. O da sizin, bakın bugün bizim başımıza gelenler yarın sizin başınıza gelir. Gene hadi biz konuşabiliyoruz. Siz böyle köşelerde izlersiniz. He? Gülücük atın. He? Çok mu komik? He? Çok mu komik? He? Soytarılar. Çok mu komik? He? Ulan bak bir şey söyleyeyim ben size. Geberseniz de bir doğulu insanın da sanal dünyasında olacağını kabul edeceksiniz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti bize böyle bir hak vermiş. Bu hakkı da sizin gibi sıçanlar alamaz.
Alo. Arkadaşlar şu anda Necati telefonda 2 gündür adam postaneye gidiyor. O malum kadın telefon göndereceğim diye adamı yoruyor. İnşaatçı adam, adam işinden ediyor.
Yollamamış. İnanıyorsun sen de.
Gönderdim diye yalan söylüyor.
Ya yollamamış.
Hayır, telefon falan gelmemiş.
Ya yollamamış.
Ben de şimdi çıkıyorum, geliyorum. Bekle orada.
Sizi oynatıyor, sen de yiyorsun ya.
Bekle, bekle. Çıkıyorum hadi. Çıkıyorum, bekle hadi.
Ya yollamamış.
Evet arkadaşlar. Gidip geldikten sonra Zeynep.
He.
Gidip geldikten sonra yine açacağız. Gene açacağız, gel, tamam mı?
Tamam.
Ne diyeceğim?
He.
Sen o arkadaşa ulaş.
He, ulaş.
Gereğini yapsın. Ben postaneye gidiyorum.
Tamam. Tamam canım, tamam. Ararım ben şimdi.
Hadi öpüyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Tamam aşkım.